26 yaşındayım ve bu yıl neredeyse 8 yıldır ev arkadaşlarımla yaşadığım evden çıkabilmiştim. Kendi başıma bir ev satın almak büyük bir başarıydı benim için. Aldığım ev komşu kasabada eski yaşadığım yere 2 saat uzaklıkta bulunuyordu. Bu kasaba çok fazla küçüktü ve çok daha az binaya sahipti. Her evin bir çiftliğe sahip olduğunu söylemek istemiyorum. Ama mahalleler kesinlikle sıkı sıkıya bir araya gelmiş ev sıralarından oluşmuyordu. Evler ağaçlar ve çimenlerle çevrili tarlalarla ayrılmıştı. Bu da aşırı huzur vericiydi. Aldığım ev de istisna değildi. Mütevazi ve konut piyasasının daha ucuz tarafındaydı. Ormanın birkaç mil dışında bir yerindeydi ve kasaba merkezine birkaç saat uzaklıktaydı. Taşındığım gün bölgedeki kimseyle tanışmamıştım. Komşularımdan ya da kasaba halkından değildi bu neden. Ve ev çevresindeki manzarayı engelleyen ağaçlarla birlikte olduğu için gerçekten de tamamen yalnız olduğumu hissetmiştim. Bu da beni tanışmamaya itmişti. Bunu söylemek gerçekten hissettiğimden daha ürkütücü bir hava katıyor gibi görünüyor. Ama bu düşünce o kadar da rahatlatıcı değildi. Kiralık bir kamyonetim vardı. Bu yüzden hemen işe koyuldum. Eşyalarımı ve evi boşalttım. Mümkün olduğunca hızlı olmaya çalışıyordum. Her şeyi sıralamak yerine doğrudan oturma odasına koydum. Bu birkaç saat sürdü ve güneş batmaya başladı. Birkaç kutu evin içine koydum ve son birkaç kutu için dışarıya doğru yürümeye başladım. Ama kapıda duran bir adam beni şaşırttı. Neredeyse tüm kapıyı kapatacak şekilde duruyordu. Beni korkuttu ve biraz sıçramama neden oldu. Hafif bir utançla ne için geldiğini sordum. Yaklaşık 50 yaşında olduğunu düşündüğüm adam gülümsedi ve kendini yeni komşum olarak tanıttı. Onunla tanışmak güzeldi dedim ve kısa bir gülümsemeyle konuşmayı sonlandırmaya çalıştım. Ama gerçekten onu kendi evine doğru yürürken hiç görmemiştim. Aslında nereden geldiğini de hiç bilmiyordum. Çünkü etrafında sadece orman vardı. Adam birkaç saniye boyunca orada kaldı. Sonra döndü ve verandadan ayrıldı. Olayın tuhaflığına sadece bakındım. Ama bir an sonra dışarı çıktım ve kalan kutuları hızla eve aldım.
Adamın gitmiş olduğunu kontrol etmek için pencerelere baktım ve onu hiçbir yerde göremedim. Birkaç dakika sonra dışarı çıktım ve kamyonete binerek uzun toprak yol boyunca sürdüm. Adamın gitmesi sadece birkaç dakika geçmiş olmasına rağmen onu görememiştim. Ana yola doğru sürdüğümde farkındalığımın dışında hiçbir yol olmadığını görmek beni biraz daha huzursuz etmişti. Neyse, kamyoneti geri götürdüm ve yerel bir taksiyle eve döndüm. Ardından işe koyuldum. Zaten yorgundum ve geç saatti. Bu yüzden hızlı çalışmıyordum. Ama gece günü tam kaplamadan önce bazı mobilyaları bir araya getirmek istiyordum. Yatağımın çerçevesinin parçalarını aldım ve yatak odama taşıdım. Onu birleştirmeye başlamadan önce bir anda bir tokmağın vuruş sesinin kesilmesiyle irkildim. Durdum ve sarsılmış bir şekilde dinledim. Kapıdan geliyordu ses. Oraya doğru sessizce yürüdüm. Kapıyı kapalı ve kilitli tuttum. Ama gözetleme deliğinden dışarıya baktım ve gündüz gelen adamı görmüştüm. Bu sefer bir şeyler onunla ilgili farklıydı. Bedeni titriyordu ve başı düzensiz bir şekilde hareket ediyordu. Ama gözleri kapı kolu üzerine sabitlenmişti ve yoğun bir şekilde oraya bakmaktaydı. Kapıyı açmam için sabırsızlıkla bekliyormuş gibi "Merhaba, komşunuzum, kapıyı açar mısınız?" diye bağırdı. Ve sonra bir kez daha vurdu kapıya. Hala diğer tarafta kaldım, gözetleme deliğinden bakarak. Yüzünde hırs ve öfke belirmeye başladı. Ve kapıya bir kez daha vurdu. Sonra döndü ve karanlık ormana baktı. Gözleri karanlığa dikilmişti. Eliyle bir işaret yaptı ve ardından ormana doğru koştu. Eliyle işaret ettiği yöne doğruydu bu. Korkmuş bir şekilde hemen polisi aradım. Ama o kişinin bulunup sorgulanması için bu oldukça geç bir hareketti. O gecenin ardından adamı bir daha hiç görmedim. Hatta bugüne kadar bile. Şimdi komşularımla tanıştım ve tabii ki hiçbiri o adam değildi ve kasabada kimse öyle birini tanımıyordu. Ormanda adamın kime sinyal verdiğini bilmiyorum veya adamın güvenimi kazanıp kapıyı açmamı beklemesi çok tuhaftı. Sonrasında ne olacağına inanıyorum ki düşünülmemesi gerekiyor. Boş otoyolda araba kullanıyordum. Gözlerimi açık tutmak için savaşıyordum. Saat gece 1'i çoktan geçmişti ve tahmini varış saati bir şekilde daha hızlı azalır umuduyla her birkaç saniyede bir GPS'e bakmaktan kendimi alamıyordum.
15 saat boyunca yoldaydım. Yolda sadece yemek ve benzin için durarak yeni evime doğru gitmekteydim. İş nedeniyle taşınmak zorunda kalmıştım. Ama ilginç bir şekilde iş taşınacağım yeri görmek için bana izin vermemişti. Sonunda otoyol çıkışına ve yaşayacağım kasabaya girdim. Karanlık olduğu için her şeyi görmek pek kolay değildi. Ama yeterince görebiliyordum ki burası önce yaşadığım yer kadar iyi gözükmüyordu. Çoğu bina yerel sahipleri tarafından işletilen dükkanlar gibi görünüyordu ve alışık olduğumuz türden değildi. Bununla birlikte ışıkların çoğu kapalıydı. Mahalleye vardığımda durum o kadar da kötü değildi. Evler oldukça düzenli ve birbirine yakındı. Arabamı eve çektim ve yolun kenarına park ettim. Ardından yeni bir yılımı geçireceğim yeri görmek için dışarı çıktım. Dışarıdan diğerlerine benziyordu. Ama gerçekten önemli olan iç mekandı. Yokuş yukarı yürüdüm ve birkaç gün önce gönderilen anahtarı çıkardım. Kilit deliğine koydum ve çevirdim. Ama bir tık yoktu. Kapı koluyla tutundum ve kapıya bastım. Kapı kayarken izliyordum. Çünkü kapı zaten açıktı. Hızlıca içeri girdim ve eşyalarımın burada olup olmadığına bakmak için etrafa bakındım. Çünkü taşıyıcılar sabah her şeyi bırakmışlardı. Hızlıca baktıktan sonra eksik bir şey olmadığını gördüm. Taşıyıcıların sadece eve kilitlemeyi unutması garipti. Ama yine de kötü bir his vardı içimde. Üstelik ışıklar ve elektrikler de çalışmıyordu. Onu kasabada halletmem gerektiğini biliyordum ve bu noktada açmak için açıkçası saat çok geçti. Ama kesinlikle güçlerini kesmeyeceklerini düşünmemiştim. Telefon ışığımı açtım ve odaları incelemeye başladım. Zemin kat iyiydi. Oldukça standart bir görünüme sahipti. Ancak biraz daha eski bir his vardı. İkinci kata çıktım. Merdivenlerin tepesinde uzun bir koridor vardı. Boş kapı bulunuyordu. Işığımı her bir odaya girerek yansıttım. Hepsi çok küçük görünüyordu ve çoğunda tavan ve duvarlarda su hasarı vardı. Ancak ana yatak odasının kapısını açtığımda yerde kirli bir tente gördüm. Nakliyecilerin mobilyaları sararken kullandığı bir şey olabilir. Ama onu o kadar garip yapan yukarıdaki sadece o tente haricinde hiçbir şey olmamasıydı. Bir adım geri attım ve kapıyı kapattım. Zaten çok yorgundum. Geceyi bitirmek istiyordum. Gerçekten taşındığım bu yere dair belirsizliklerle aklımı karıştırmak istemiyordum. Aşağı kata geri döndüm ve hala plastikle sarılmış kanepe sandalyelerden birine oturdum ve gözlerimi kapadım. Gözlerim bir anda bir gürültüyle açıldı.
Evde yankılanan bir çarpma sesi vardı. Dürüst olmak gerekirse uyuyakalmış mıydım bilmiyorum bile. Tek hatırladığım oturup gözlerimi kapamaktı. Ses kesindi ve sadece küçük bir gürültü değildi bu. Ayağa kalktım ve merdivenlerin altına doğru baktım. Ev artık sessizdi. Belki bir dakika boyunca orada durdum. Sonra telefonumu çıkardım ve el fenerini açtım. Sonra korkunç merdivenlerden yavaşça yukarı doğru yürümeye başladım. Merdivenlerden üstüne vardığımda, ışığı koridor boyunca yansıttığımda hemen uzak uçtaki kapının hafifçe açık olduğunu ve kapının aralığındaki şeklin beni doğrudan gördüğünü fark ettim. Hemen tepeden aşağı merdivenlerden geriye doğru düştüm. Çünkü ilk tepkim dönüp koşmaktı. Hızla ön kapıya doğru koştum. Sonra da dışarıya doğru, arabama doğru koşmaktaydım. Uzaklaşmayı düşündüm ama bütün eşyalarımın içeride olduğunu bilerek emin olmak istedim. İçeride kim olursa olsun hiçbir şey almaması için emin olacaktım. 911'i aradım ve yolun kenarında bekledim. 5 dakika boyunca pencerelerden hiçbir hareket görmedim veya kimseyi ön kapıdan çıkarken de görmemiştim. Polis evi araştırdığında evin boş olduğunu tespit ettiler. Fakat arka kapı tamamen açıktı. Muhtemelen son birkaç aydır boş olduğu için içeride kim olduğu bilinmiyordu. İlk başta çatı katından bahsettiğini düşündüm. Çünkü odaların hepsini kontrol etmiş ve bir tente dışında hiçbir şey görememiştim. Ama çatı katı yoktu. Bahsettikleri yatak odasıydı. Bu da gece odayı incelerken kapıyı açtığımda kişi duvarın hemen arkasında, muhtemelen kapının hemen ardında saklanıyordu. Ve eğer odada daha fazla içeri gitmiş olsaydım, tente etrafında araştırma yapıp bakmış olsaydım da hayatta kalamayabilirdim. Evet, bugün birbirinden farklı iki korku hikayesini dinlediniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Sürçülisan olmuşsa affola. Viper kaçar.